Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Optimize bir Windows kullanmak istiyorsanız evet, tam doğru videodasınız. Bu verdiğim ayarlar kesinlikle optimize çalışması için. Ha, ekstra çok yüksek bir ayar vardır, saçma bir ayar vardır. Onu değiştiğiniz gibi F P S'iniz fırlar, ona bir şey diyemem. Ve işlemciniz biliyorsunuz Valorant işlemci odaklı bir oyun. Onun için İşlemciniz ne kadar düşükse o kadar da e, maalesef az performans alacaksınızdır. Ama genel olarak F P S'iniz çok daha artacak. Bayağı artacak hatta. İlk öncelikle arkadaşlar Windows ayarlarından başlayalım. Arama kısmına geliyoruz. Buraya dört beş tane, altı tane, yedi tane ayar yazacağız. Onların hepsini küçük ayarlar ama etkili ayarlar uygulayacağız. Arama kısmına gelip buraya arka plan uygulamaları yazıyoruz. Arka plan uygulamalarına girdikten sonra da burada karşımızda görüyorsunuz bir sürü ayarlar, işte geri bildirim merkezi, Grow Müzik, haritalar, hava durumu, hesap makinesi, kamera. Bunların hepsini kapatabilirsiniz kullanmıyorsanız. Hava durumunu mesela kapattığınız zaman şurada vardı biliyorsunuz. Ben onu kendim elimle kapattım. O kapanmıyor arkadaşlar. Sadece arka planda çalışmıyor. Bu şekilde kullanmadıklarınızı direkt kapatın geçin. Düşünmeyin. Buradan gelin konumunuzu kapatın. Kameranızı izin vermek istemediklerinizi kapatın. Mikrofon aynı şekilde. Bildirimleri kapatın. Hesap makinesi, pardon hesap bilgileri, kişiler, takvim, telefon aramaları. Burada gördüğünüz her şeyi kapatın arkadaşlar. Bakın her şeyi. Videolara geldikten sonra burada kullanmadığınız, bakın burada Xbox konsolu yardımcısı. Kapat abi, kullanmıyorum. Kamera kapat abi. Firmware T V. Onu kullanıyorum, o yüzden kapatmayacağım. Resimler. Kullanmadıklarınızı burada kapatın arkadaşlar. Kesinlikle hiçbirinin önemi yok burada. Mesela ben bunu da kullanmıyorum. Kapattım o yüzden. Buradaki her şeyi kapatın. Kapattıktan sonra arama kısmına tekrardan geliyoruz ve buraya grafik ayarları yazıyoruz. Grafik ayarlarına giriyoruz ve karşımıza, sizde burada boştur eğer eklemediyseniz. Göz ata tıklayıp burada oyunun egzesine eklemeniz lazım. Mesela ben Sons of the Forest'ın eklemişim. İşte Call of Duty'nin eklemişim ve Valorant'ın eklemişim. Valorant'ta şu şekilde ekleyebilirsiniz işte. Ekledikten sonra egzesini ekleyeceksiniz. Seçeneklere tıklıyorsunuz. Yüksek performansa tık alıp kaydet diyorsunuz. Burayı da kapatıyoruz. Ayarlar kısmına tekrar geliyoruz. Buraya oyun modu yazıp enter'lıyoruz. Oyun modunu açıyoruz. Tekrardan arama kısmına geliyoruz. Buraya güç planı yazıyoruz. Güç planı yazdıktan sonra böyle bir yere gelecek. Güç seçeneklerine geleceğiz. Güç seçenekleri de yazabilirsiniz. Bu daha kolayıma geliyor. Direkt o çıkıyor. Buradan dengeli değilse F P S'inizin zaten düşük olması çok normal. İki katına çıkacaktır F P S'iniz. Ama nihai performansa değilse nihai performansı bunu kesinlikle çekin. Çektikten sonra burayı da kapatıyoruz. Burayla da işimiz bitti. Ve son olarak arkadaşlar arama kısmına tekrardan gelip buraya Xbox Game Bar yazıyoruz ve şunu Xbox Game Bar'ı açmıyoruz. Xbox Game Bar'ı etkinleştir diye bir ayar var. Ayarlar işareti simgesinde. Tıklıyoruz. Bu ayar çok önemli bir ayar. Bunu direkt kapalı duruma getiriyorsunuz arkadaşlar ve çıkıyorsunuz. Oyunun üzerine sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Uyumluluğa geliyoruz. Tam ekran iyileştirmelerini devre dışı bırakıp bir kere tıklayıp ardından tüm kullanıcıların ayarlarını değiştire bir kere klik atıyoruz. Aynı şekilde buradan da tıklıyoruz arkadaşlar ve bunu buradan uygula diyoruz. Tamamlıyoruz, tekrar uygula diyoruz ve kapatıyoruz. Burayla işimiz bitti. Eğer ki arkadaşlar ekran kartınız Nvidia ise sağ klik atıp Nvidia denetim masasına giriyorsunuz. Girdikten sonra karşınızda şöyle bir yer çıkacak. Buradan görüntü ayarlarına gelip görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmına gelip performansa çekiyorsunuz. üç D ayarlarının yönetilmesine girip buradan benim optimize ayarları geçirin arkadaşlar. İstediğiniz bir ayar varsa kapatıp açabilirsiniz. Buradan detayını şu alttan öğrenebilirsiniz, ne işe yaradıklarını. Ondan sonracığıma size bir ayar daha göstereceğim. Eğer ki yüz kırk dört hertz veya daha üstü bir monitör aldıysanız fabrika ayarı düşük gelebiliyor. Onu sizin yükseğe çekmeniz lazım. Yani illaki değil. Zaten yüksektedir muhtemelen. Ama yüksekte değilse ise buraya girip gelişmiş görüntü ayarlarını iki üç monitör kullanıyorsunuz. bir iki üç yazar işte dediğim gibi. Hangi ana monitörünüzse o yüksek hertz ve ayarlamak istediğiniz tıklayıp üzerine gelişmiş görüntü ayarlarına tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra böyle bir sekme açılacak. Buradan yenileme hızı yani hertz'e buradan erişebilirsiniz. Nasıl daha çok yükseltirim diyorsanız bu hertz'i buradan buna tıklıyorsunuz. Monitörden buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ekstra ben buna boost yapmak istiyorum diyorsanız Nvidia'ya girip Nvidia denetim masasına girip şuradan hertz'inizi boostlayabilirsiniz. Ama önermiyorum. altmış hertz'e yetmiş beş hertz'e kadar çıkıyor bazı monitörler. Benim eski monitörüm çıkıyor. Ama ben yetmiş beşte kullanıyorum. Size tavsiye etmiyorum. Çünkü fabrika ayarları altmış hertz arkadaşlar. O yüzden çok fazla önermiyorum. Buradaki ayarları da yapabilirsiniz bu arada. Digital Vibrance falan yetmiş yedi ben. yetmiş yedide kullanıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Ee, şuradan boostluyorsunuz arkadaşlar. Buradan özel çözünürlük oluşturuyorsunuz. Özel çözünürlük oluşturduktan sonra yenileme hızını kendi elinize yazıp monitörünüzü desteklediğini desteklemediğini anlayabilirsiniz. Desteklemezse zaten siyah ekran olacaktır. E S C'ye basıp çık- çıkarsınız. Ama bence denemeyin. En fazla kaç hertz varsa onu seçip devam edin yolunuza. Oyun ayarlarına geçelim. Oyun ayarlarında ufak ayarlar var. Onları göstereceğim. Oyunuma giriş yaptım arkadaşlar. Ayarlar sekmesine geliyorum. Görüntü, grafik kalitesi. Grafik kalitesinden gelmeden önce şöyle sırayla gidelim. Görüntü modumuz. Eğer ki pencereli tam ekranda oynuyorsanız oynamayın arkadaşlar. Tam ekranı alıyorsunuz. Herzinizi, ayarınızı, çözünürlüğünüzü buradan seçiyorsunuz. Ekranınızı seçiyorsunuz. Doldur. Bunları kafanıza göre ayarlayabilirsiniz. F P S'inizi kısıtlamak, oyun içerisinde kısıtlamak istiyorsanız bu ayar haberiniz olsun. Lobby'de vesaire işte adları yazıyor zaten. Bu ayarı açık artı takviye yapın.
Tavsiyemdir. Grafik kalitesinde şu anda gördüğünüz ayarlardan bir tanesi sadece optimize ayar değil. O da Bloom arkadaşlar. Bloom'un ne işe yaradığını hemen kısa ve öz şöyle söyleyeyim arkadaşlar, anlatayım. Sova oku mesela. Sova oku'ndan örnek vereyim. Sova oku daha böyle parlak gözüküyor. Yani skill'leri, ne bileyim skinleri daha fazla parlak görüyorsunuz. Oyun içerisinde parlayan nesneler daha çok oluyor, öyle söyleyeyim. Çok hafif ama bir on F P S falan yiyor ama haberiniz olsun. Ben bunu keyfi açtım. Daha bir tık daha güzel görüntü sağlıyor. Eğer ki çok izlekli görselleştirme açıksa bunu kesinlikle açın. Nacizane tavsiyemdir. Kesinlikle açın. Geri kalan her şeyi böyle yapın. Bunu falan yükseltmeyin. Niteliklerde de pek fazla bir ayar yok. Sadece burada bilgi ekranı görebiliyorsunuz. Bilgi ekranları yani. F P S'inizi görmek istiyorsunuz. Sadece metin alıp geçin. Evet arkadaşlar, ayarlarımız bu kadardı. Geriye kalacak tek şey işlemcinize, bakın bu oyun işlemci oyunu biliyorsunuz. İşlemcinize overclock yapmanız lazım veya da işlemcinizi upgrade etmeniz lazım. Onun dışında hiçbir ayar size yüz F P S, iki yüz F P S sağlamayacak. O tarz videolara kanmayın arkadaşlar. Öyle bir videolar yok. Öyle bir öyle bir ayar yok. Bu yaptığım ayarlarda on yirmi F P S kesinlikle garanti arttıracaktır. Gözle görülür bir F P S. Drop varsa drop sorununuzu çözecektir. Drop yoksa artı on, artı beş F P S, artı on beş F P S sağlayacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmak isterseniz abonelik bedava biliyorsunuz. Paralı değil. Abone olduğunuzda yüklediğim videolardan haberdar olursunuz ve beni desteklemiş olursunuz. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmında belirtin. Selametle arkadaşlar.